Hatun. Hatun hadi hadi kalk da sıcak bir yerde uyuyalım. Dondum ben ya.
Hatun gitmiş Fikri.
Ya ne oluyor lan? Ne gitmesi be oğlum ya? Allah Allah ya. Ne işin var senin benim koynumda ya? O gelir şimdi buralardadır ya. Oğlum zaten <laughs> beni terk etse parayı terk etmez. Ya, gelir o gelir buralardadır.
Hangi para Fikri?
Cebimdeki para yok. Lan. Hadi lan. Oha. Oha. Lan. Al. Şişt. Şişt. Dur lan. Allah. Cücü. Cücü. Parayı biz yine mi düşürdük oğlum? Ha? Ha?
Soruların cevabı kafanda Fikri.
Lan abidik gubidik konuşma ya. Allah Allah. Oğlum bu parayı alıp gitti mi acaba ya? Yok oğlum yok yok yapmamıştır öyle bir şey ya. Aa, niye yapsın ya? Allah Allah. O para tek başına yenmez ki. Keyfi çıkar mı lan tek başına o kadar paranın? Yok yapmamıştır. He? Bir şey söylesene oğlum ya.
Kafanda diyorum. Her şey kafanda Fikri.
Ne diyorsun sen oğlum ya? Ne diyorsun ya? Ben mi uyduruyorum? Delirdim mi lan ben?
Sana mektup bırakmış kafanda diyorum. Kafanda.
Ana.
Kafanda kafanda.
Para için sağ ol Fikri. Seninle vakit geçirmek eğlenceliydi. Sadece para için değildi yani. İçin rahat olsun. Ama her güzel şeyin bir sonu var. Ayol. Madem aynı yolun yolcusuyuz, belki yine bir yerlerde karşılaşırız. Çu, çi, ça, ça, a. Oğlum bu benim parayı alıp kaçmış lan. Ben onun için yapılır mı lan bu bana?
O Filiz'in parasıydı Fikri. Bırak Filiz üzülsün. Sana ne?